Merhabalar, ben Seda Küren Boztaş. Bugün döngüleri anlatacağız. Döngülerden de while ile başlayacağım. Şimdi da bahsedeceğim döngüler arasında for, while, do while, for each yapıları olacak. Hatta listelerden de bahsedeceğim ama tabii döngülerin içinde değil. Döngüler bu işlemi defalarca tekrarlamak istediğimizde kullandığımız temel yapılardandır. Özellikle aynı işlemi belirli bir sayıda yapmak istiyorsak ya da belirli bir koşul gerçekleşene kadar tekrar etmek istiyorsak döngüler programlarla hayat kurtarıcıdır. Dart dilinde en sık kullanılan döngüler for, while, do while, for each yapılarıdır. Bu bölümde ben burada da örneklerde de gördüğünüz gibi e, while'la başlamak istiyorum. While nedir? Ne işe yarar? Bir işlem veya kod bloğunu belirli bir şart doğru olduğu sürece tekrar çalıştırmak için kullanılır. Örneğin elinizde 5 tane top var ve her biri için işlem yapmak istiyorsunuz. Toplar bitene kadar işlemi tekrarlarsınız. While döngü yapısı nasıldır? Koşul, yani şuradaki koşul true olduğu sürece, doğru olduğu sürece döngü devam eder. Koşul yanlış olduğu zaman döngü biter. Şimdi aşağıda bu bir tane örneğimiz var. Ona bir bakalım ne yapacağımızı. Bir önce bir run edelim. Sonuçlarımızı da görelim. Şimdi bu int i sayısı 1 olarak yazdırıyor. Sayıyı aldım. Int i burada geliyor, kendini yazdırıyor. 1. Geliyor buraya. 2 kendisi 1 arttırıyor. 2 oluyor. Buraya geliyor. 5'e küçük de olduğu için buraya 2 yazdırıyor gördüğünüz üzere. Sonra geliyor buraya 2, 3 oluyor. Buraya uyumlu sağlanıyor. Koşul doğru sağlanıyor. Ve burası 3 oluyor. Geliyor buraya. 4 oluyor. Koşul sağlanıyor. 4'ü yazıyor. 5 oluyor. Koşul sağlanıyor. 5'i yazıyor. 5'ten sonra var 6. Koşul sağlanmadığı için demin de bahsettiğim gibi while döngüsü tamamlanmış oluyor ve çalışmıyor. Başka örneklerle devam edelim. Merhaba, şimdi while döngüsünde bir örnekle daha devam ediyoruz. Şimdi while'da bir tane sayı belirledik. Int sayı 10 olacak derecede bir sayı belirledik. While geldik, koşulumuza geldik. 10 büyük mü? Evet. Olan büyükse gelip yazdırıyor.
Ondan sonra bu arada bir çalıştırayım. <clears throat> Bu ondan sonra gelip bunun çift mi tek mi sayı olduğuna karar veriyor. Diyor ki 10 ile 2 tam bölünde 0 kaldı. O zaman çift sayı diyor. Devam ediyor ve buradan çıkıyor. Ve buraya geliyor. 9 oluyor. Ve e, buradan tekrardan devam ediyor. 9 büyük mü? Evet, 9 diyor. Tek mi çift mi? Tek sayı diyor. Geliyor buraya 8 yapıyor. Büyük mü? Evet. Sayı 8 olduğunu söylüyor. Tek mi çift mi? Bu ta ki 1 olana kadar devam ediyor ve geri sayı tamamlandım diyor. E, while hakkında anlatacaklarım bu kadar. E, ama da daha yani do while'a geçeceğim. Ondan önce de while'ın özelliklerini bir kısa özet yaparım. Ondan sonra do while'a geçmeyi planlıyorum. Şimdi while'ın kısa bir özetini anlatacağım. Merhaba, bir while'ı özetleyelim. While döngüsü bir koşul olduğu sürece tekrarlanan kod bloğudur. Döngü başlamadan önce koşul kontrol edilir ve koşulun doğru olduğu sürece kod bloğu çalışır. Döngü tamamlandıktan sonra koşul tekrar kontrol edilir ve bu süreçte koşul yanlış olana kadar devam eder. While döngüsü özellikle kaç kez tekrarlandığını önceden belli olmayan koşula bağlı sistemler için uygundur. Örneğin kullanıcıdan doğru bilgi alana kadar beklemek veya belirli bir değer aralığında işlem yapmak gibi kullanılır. Döngüde kullanılan sayaç veya koşulu etkileyen değişken mutlak döngü içinde güncellenmelidir. Aksi takdirde koşul hep doğru kalır ve sonsuz döngü oluşur. Sonsuz döngüler programın kilitlenmesine sebep olur ve bu yüzden dikkat edilmesi gereken önemli konulardan biridir. Örnek olarak birden 5'e kadar yazdırılan bir while döngüsünde sayaç döngünün dışında başlatılır. Koşul olarak da sayaç değerler kullanılır veya sayaç her döngü turda atlatılır. Sayaç 6 olduğunda koşul bozulur, döngü sona erer. While döngüsü programda koşula bağlı tekrar gerektiren pek çok durumda çok kullanışlıdır. Doğru kullanımında esnek ve güçlü bir kontrol yapısına sahiptir. Bu örneği de çözmüştük. Şimdi do while anlatıp bu videonun sonuna geleceğim. Merhabalar. Şimdi do while'a başlayacağım. Do while döngüsü önce kod bloğunun en az bir kez çalıştıran, ardından koşulu kontrol ederek döngünün devam edip etmeyeceğine karar veren bir döngü yapısıdır. Bu nedenle koşul doğru olmasa bile kod bloğu en az bir kere mutlaka çalışır. Çünkü while'de öndeyken do while'de burada olduğu için en az sırayla okuduğu için bir kez çalışıyor.
Do bloğu dediğim gibi önce çalışır. Sonra while koşul kısmındaki koşul kontrol edilir. Koşul doğruysa döngü başa döner ve tekrar kod bloğu çalışır. Kod yanlışsa döngü sona erer. Do while döngüsünün çalışma mantığı kod bloğu do bloğu ilk olarak çalışır. Bahsettiğim gibi tekrardan koşul kontrol eder ve bu şekilde devam eder. Bunu bu kadar vurgulamamın sebebi mantığını anlamak aslında. Do while döngüsünün kullanım alanları kod bloğunun en az bir kez mutlaka çalışması gerektiğinde kullanılır. Örneğin kullanıcıdan veri alma ve bu verinin doğruluğunu kontrol etme işlemi gibi. İlk veri alma zorunludur. Sonraki işlemler ise koşula bağlıdır. Şimdi do while ile ilgili örneklere başlayacağım. Merhaba, şimdi örnekle başlayalım. Integer i 1 gördüğünüz üzere. Burada neydi? Hemen koşul yani olmasa da doğru olsa da olmasa da ilk bloğu çalıştırmak. Yani bir gelecek. Ondan sonra geldikten sonra buraya arttıracak. Kendini diyecek ki ben oluyor mu? Küçüğüm mü? Evet oluyor. 2'yi yazdıracak. Gelecek 3'ü yazdıracak. Gelecek 4'ü yazacak. Gelecek 5'i yazacak. Ta ki 5'e kadar. Şimdi bunun bir çıktısını görelim. Dediğim gibi 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde yazılacak. Şimdi do while'dan başka örneklerle devam edelim. Do while ile ilgili örneklerime devam ediyorum. Burada gene bir örnek yaptım. Şimdi onu açıklayalım. E, sayaç sıfırdan küçük ise M1'i yazdır. M1'im ne? Sıfır. Toplam değeri M1 ve M12'nin toplamına, yani M1 ve N2'nin toplamı toplam değişkenine atanacak. 0 artı 1 1, 1 eşittir 1, 1 eşittir toplama, yani toplam 1 etmiş oluyor. 1 etmiş olunca sayaç da artılıyor. Ondan sonra sayaç da 2 oluyor. 2 olunca kabul oluyor. En son 1'di. Bu şekilde de devam ediyoruz. Bir run da edeyim. Beraber görelim. Sıfırdı. Ondan sonra 0, 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34 şeklinde bu şekilde devam ediyor.
Şöyle yani kısaca özet geçirecekse öncelikle dizinin ilk iki sayısı 0 ve 1 olarak tanımlanır. Bir sayaç ile kaç sayının yazdırdığını takip ederiz sayaç ile. While döngüsü sayaç ondan küçük olduğu sürece devam ettirilir. Döngü içine önce ekrana N1 yazdırılır. Sonra N1 ile N2'nin toplanarak yeni bir sayı toplam bulunur. N1 değişkeni N2'nin eski değeriyle güncellenir. N2 değişkeni ise toplam ile güncellenir. Sayaç 1'e arttırılır. Bu işlem sayaç 10'a kadar devam eder. Kısaca özetlemek olursa bu şekilde oluyor. Şimdi while'la do while'ın farkını anlatıp bu videoyu tamamlayacağım. Şimdi dediğim gibi while ile do while'ın farkını anlatıp bu videoyu bitireceğim. While döngüsü bir işlemin veya kod bloğunun çalışmaya başlamadan önce belirli bir koşulu kontrol ettiği bir yapıdır. Eğer bu koşul baştan yanlışsa kod bloğu hiç çalışmaz. Yani while döngüsünde koşul sağlanmadığı sürece döngü başlatılmaz. Döngü çalışırken her seferinde koşul kontrol edilir ve koşul doğru olduğu sürece döngü devam eder. Koşul yanlış olduğunda döngü sona erer ve program akışı döngünün dışına çıkar. Bundan bahsetmiştik hatırlarsanız. Örneğin eğer sayıcınız bir değerden küçük işlem yapacaksa sayıcın bu koşulu sağlaması gerekir ki döngü başlasın. Eğer başlangıçta bu koşul sağlanmıyorsa döngü hiç çalışmaz. Do while'da döngü ise koşulun döngü sonunda kontrol eder. Bu nedenle döngü bloğu kodlar her durumda en az bir kere mutlaka çalışıyor. Sonrasında koşul kontrol ediliyor. Eğer döngü doğruysa, yani koşul doğruysa döngü devam ediyor. Yanlışsa döngü sona eriyor. Bu yapı kod bloğunun en az bir kez çalışması zorunlu olduğu durumlarda tercih ediliyor. Örneğin kullanıcıdan şifre almak istiyorsanız kullanıcının en az bir kez şifre girmesini sağlamak için do while döngüsü uygundur. Çünkü koşul doğru olmasa bile döngü bloğu önce çalışır ve kullanıcıdan giriş alınır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İlerleyen süreçlerdeki başka döngüleri de anlatacağım.